Tahliye vanası olmayan kombinin suyu nasıl boşaltılır? Normalde hani banyoya kombi için tahliye vanası konması gerekiyor. Kombinin içindeki barın boşaltılması için ama küçük yerlerde hani 1+1'lerde falan tahliye vanası koymuyorlar veya 3+1'lerde de koymuyorlar bazen kombi banyoya. Eğer ki kombinizin tahliye vanası yoksa buradan filtrenin olduğu yerden açıyoruz. Burayı açtıktan sonra altına bir kap koyup buradan kombinin barını düşürüyoruz. Yani barın içindeki genleşme tankının içindeki suyu buradan boşaltıyoruz. Bunun içinde filtre var. Bu filtreyi de yani her yıl temizlemenizde fayda var. Kombinin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur.